Ya gidip devreye mi katılsam, ne yapsam ya? Sokaklar daha neşelidir.
Değil mi?
Ha.
Umurumda değil. Telefonla konuşmuyorum.
Bunun kafa güzel olmuş kesin.
Sinyal takibi yapmıyorum. <laughs> Bundan iyisi can sağlığı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Kim arıyor, kim arıyor?
Sana ne, sana ne? Allah Allah.
E otur, otur buradan konuş.
Yok ya. Tele kulak Aylin. Alo Pelin.
Açtın nihayet.
Ya kusura bakma, etrafım doluydu. Ne haber?
Gelmiyor musun?
Benim buradan kurtulmam mümkün değil. Ama belki sen gelirsin buraya.
Ama ne?
Ya Pelin, gelirsen hem beni kurtarırsın hem buradaki geceyi.
Yapma ya. O kadar kötü yani durumun.
Sorma ya.
İyi, yaparız bir şeyler.
Harika olur vallahi. Pelin ya, bir şey daha soracağım ben sana. Sanatçı arkadaşın falan var mı senin? Şöyle nazının geçeceği hani şarkıcı falan.
Ne diyorsun sen ya? Olmaz mı?
Pelin be, seni seviyorum.
Hadi oradan, yalancı.
Sinan, ne oldu?
Söylemem.
Hüsnü. Bütün gece bu adamı mı dinleyeceğiz?
Dinleyeceğiz Suat, ne yapalım? Ucuz etin yanisi bu kadar.
Ama nesi varmış, evde pineklemekten iyidir. İki insan yüzü gördük işte ise.
Hep senin yüzünden oldu bunlar Nazike. Hep senin yüzünden.
Aa, deli mi ne? Ben mi kaçırdım ayol müzisyenleri?
Yani. Uğursuz geldi Nazike.
Hoş.
Senin uğursuzluğun. Buraya da bulaştırdın.
Sensin uğursuz. Münasebetsiz. Herkesin içinde.
Bir daha dışarı çıkmak yok sana. Zincirle bağlayacağım seni kömürlüğe. <clears throat> Sorarlarsa da deli diyeceğim. Bir de rapor uyduracağım. Üçlü koltuk bana kalacak akşamlar.
Ama ne komik.
Sen önüne bak.
Bravo! Bravo Bengü Hanım. Bravo. Teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Teşekkür ederiz.
Süpersiniz. Harikasınız.
İyi seneler baba.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
İyi seneler.
İyi seneler.
Ben bir gideyim.
Hadi sahneye.
İyi seneler.
İyi seneler.
Mutlu bir yıl olsun.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler Mesut abi.
İyi seneler Zeliş.
İyi seneler.